Beraber yine gelmiştik. O yoldayız.
Yerleşkenin tamamen dışına çıktık. İki tarafımız orman.
Ya yedi sekiz kilometre e, ormanın içinden gideceğiz. Gidiş dönüş yüz kırk kilometre.
Büyük ihtimalle bu ormandan kestikleri ağaçları fırınlara veriyorlar, değil mi?
Az ileride zaten göreceksin.
Camımız da çok kirli ya.
Bence şu anda çok güzel gözüküyor.
Tamam.
Yol muhteşem.
Şöyle de al, dönder arkayı da al.
Şimdi tabii biz su almaya gittiğimiz için arabanın içi tıka basa neredeyse su, su bidonu dolu.
Evet.
Bu da bizim kardeşimiz Poyraz, evet.
Poyraz Efendi.
Bu arada bir taraftan da size Günaydın'ın Fekasını tanıtmaya çalışıyorum. Bu araba klasik bir araba. Ee, ustamız da bu arabanın yapımında çok büyük emeği olan ustamız.
bin dokuz yüz Bütün emekler Harun da çalıştı çok.
Bu da onun torunu. Evet.
Evet.
Emeği var. Hatta bir Ankara yolculuğumuz vardı Harun.
Arkadaşım, evet.
Harun kaç yaşındaydın? on iki on üç yaşında mıydın?
O, o yaşlarda.
O yaşlarda Erol Usta, ben yıl iki bin dörttü biz Ankara'ya gittik. Hurdacılar sitesi Ostim. Yani e, Ford Taunus Transit F K'ye ait parça aldık geldik. Güzel günlerde. Hatta videolarımız var eski kamera kasetlerinde.
Bu arabanın insanlar üzerinde pozitif bir etkisi var. Gittiğim yerlerde hep onu fark ettim. Herkesin büyük ilgisini çekiyor. Yani dış görünüşü de çok güzel. Ee, merakınız varsa böyle bir şey edinmek gibi bir şey düşünürseniz ustamız size kesinlikle yardımcı olacaktır. Bunu da şimdiden söyleyeyim.
Zor zor. Yok, e, Erol abi artık kendi arabasını toplayacak.
Etmez mi? Hiç belli olmaz. Zaman.
Turan kardeş.
Çok güzel bir yer ya.
Odunlarımıza kavuştuk Turan.
Evet. Bunları büyük ihtimal dediğim gibi şeylere götürüyorlar. Fırınlara. Ekmek fırınlarına, lahmacun fırını sanırım.
Şehir içinde bazen görüyorum fırınların yanında istiflenmiş olarak.
Sonbahar.
Evet, yapraklar dökülüyor.
Mevsim dönmüş.
Sonbahar için hazan mevsimi derler değil mi?
Evet.
Bundan hüzün, hazan oradan geliyor herhalde.
Ya sonuçta
Bunlar da hazan yaprakları.
ben Ardahan'dan Posof'a giderken o renk cümbüşünü görmüştüm. Renk renk böyle. Rengarenk. Çok güzeldi.
Kaptan kaza yaparsak linç yersin.
<laughs> Aa, bir tanıdık araç gördük burada.
Kardeşim. Ya, ya al.
Kardeş burada.
Abi.
Merhabalar. Çay var mı? Olmasa bile var de. Orada da köpekler var Turan.
Nerede? Şurası köpek için mi?
Evet.
He. Ben de ona bakıyorum aparat ne için diye.
Ben şunu bir döndüreyim. Sen biraz geri al.
Şu anda çay faaliyeti.
Abi şu tarafa geç.
Vatandaş oturmuş çayını içiyor bir taraftan.
Abi sen de... Yok yok. Sen çekimlerini... Poyraz dur, bizi burada çeksin. Dur, ses, sessiz olalım. Maksat şu, şu şurayı gösterelim. Arkadaşım şu açıya gelir misin lütfen? Bak şuradan bizi al Poyraz'dan. Poyraz'cığım sen de şuraya geç şöyle. Oturmana gerek yok.
Ne?
Böyle bir yerde çay içiyoruz.
Ne? Şu saat itibariyle çay içiliyor.
Evet.
<laughs> Geliyorum.
Gel gazı da çekelim. Mogaz. <laughs>
Bu mı?
Yok be, şaka. Değil mi? Böyle bir sistem. Ne güzel değil mi?
Evet. Çok.
Bunun dörtlüsü de var, ikilisi de var. Bir yerde yumurta yapıyorsun, bir yerde çayını yapıyorsun.
Buyurun, buyurun, buyurun işte.
Çok iyi.
Çareler tükenmiyor.
Ya.
Suyu da çek, kapanışı yapalım.
Şurayı da gösterelim şöyle. Bakın yukarı doğru ormanlık. Ondan sonra bu da bizim Günaydın'ın şu fekası.
Tamam.
Ama şurada bir tane daha var. Görüyorsunuz. Çevre orman. Şöyle bir dik bir yokuştan aşağı iniliyor buraya.
Ama zor iniliyor çünkü arabalar büyük olduğu için.
Evet. Değil mi?
Evet.
<laughs>
Ama bak, aldım öyle,
Ha, orada kapalı var.
duman, duman Giresunluk gelmiyorlar abi. Bunlar Giresunluk gelmiyorlar.
Kapatabilirsin. Bas kırmızıya. Sağ ol. Hmm.
Kaptan.
<laughs> Kaptan gel bakalım, beni çek diyor. Pardon, pardon e, Poyraz Efendi. O sopayı da bırak yol kenarına. Şu kenara bırak.
Tamam.
Lütfen onu bırak. Bırak yol kenarında kalsın. Tamam bak.
Alırım, tamam mı?
Kimselere soramadım ben seni, bulamadım izlerini bir daha da göremedim ben seni. Günler geldi geçti böyle, ayrılıklar bitmez niye? Gönlümdeki sevdiğimsin. Sen neredesin?
Neredesin?
Ben nerede?
Ben nerede?
Sen neredesin?
Neredesin?
Ben nerede?
Ben nerede?
Bravo. Tamam, kapattım.